It's running.
Merhaba arkadaşlar, bu videoda Türkiye'nin en kalabalık on şehrinden bahsedeceğim. Birinci sırada İstanbul, toplam nüfus on beş milyon beş yüz on dokuz bin iki yüz altmış yedi. İkinci sırada Ankara, toplam nüfus beş milyon altı yüz otuz dokuz bin yetmiş altı. Üçüncü sırada İzmir, toplam nüfus dört milyon üç yüz altmış yedi bin iki yüz elli bir. Dördüncü sırada Bursa, toplam nüfus üç milyon elli altı bin yüz yirmi. Beşinci sırada Antalya, toplam nüfus iki milyon beş yüz on bir bin yedi yüz. Altıncı sırada Adana, toplam nüfus iki milyon iki yüz otuz yedi bin dokuz yüz kırk. Yedinci sırada Konya, toplam nüfus iki milyon iki yüz otuz iki bin üç yüz yetmiş dört. Sekizinci sırada Şanlıurfa, toplam nüfus iki milyon yetmiş üç bin altı yüz on dört. Dokuzuncu sırada Gaziantep, toplam nüfus iki milyon altmış dokuz bin üç yüz altmış dört. Onuncu sırada Kocaeli, toplam nüfus bir milyon dokuz yüz elli üç bin otuz beş.
Videoyu beğendiyseniz like atabilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz.